Gördük rüya, çıktık yola, baktık ufka. Gezmek, görmek, tanımak için işte dünya. Farklı yüzler, farklı izler, dinleriz başka ezgiler. Gezgin abi.
Merhaba. İşte Gezgin abiden yepyeni fotoğraflar. Kalabalık sokaklar, yemyeşil ağaçlar ve güler yüzlü insanlar. Soralım bakalım Gezgin abi neredesin?
Şu an Yeni Delhi'deyim. Şehri dolaşmaya India Gate diye adlandırılan Hindistan Kapısı diye telaffuz edebileceğimiz büyük kapıdan başlayacağım.
India Gate, yani Hindistan Kapısı denilen bu anıt başkent Yeni Delhi'de bulunuyor. Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden askerlerin anısına yapılmış. Şehrin birçok yerinden görünen bu yapı tam kırk iki metre. Hindistan, Asya kıtasında yer alıyor. Burada yaklaşık olarak bir milyar üç yüz milyon kişi yaşıyor. Nüfus olarak Çin'den sonra dünyanın ikinci büyük ülkesi. Hindistan o kadar kalabalık bir ülke ki buradaki bütün binaları üst üste koyduğumuzda belki Ay'a bile ulaşabiliriz. Türkiye'den yola çıktığımızda eğer hiç durmadan seyahat edersek uçakla on saatte, arabayla on günde, yürüyerek ise tam iki ayda ulaşabiliyormuşuz Hindistan'a. Gezgin abi tercihini uçaktan yana kullandı ve koltuklardaki yerini aldı. İşte uçak havalandı.
Gezgin abi de mutluluktan havalara tırmandı. Pamuk gibi bulutları seyre daldı. Uçak demişken, uçaklar yerden tam on bir bin metre yüksekte uçuyor. Bu da demek oluyor ki ortalama iki bin sekiz yüz katlı bir bina kadar.
Tac Mahal biletlerimi aldım. Tac Mahal yeşillikler içerisinde çok güzel bir coğrafyada bulunuyor. Oraya motorlu araçlarla değil, böyle elektrikli aletlerle gidiliyor. Şimdi ona binip Tac Mahal'e doğru ilerleyeceğim.
Tac Mahal'e motorlu araçlarla gidilmiyor. Çünkü egzozlardan çıkan duman bu harika yapının beyaz mermerlerini kirletiyor.
Arkamdaki yapı Tac Mahal, yapımı yirmi yıl sürmüş bu binanın. Ee, minareleri de görüyorsunuz, çok büyük.
Gezgin abi, bu minareler senin tam yirmi beş katın. Hindistan deyince ilk akla gelen şey Tac Mahal. bin altı yüz otuz iki yılında hükümdar Şah Cihan tarafından vefat eden karısı Mümtaz Mahal'in anısına yaptırılmış. Yapan ustalar da ünlü Osmanlı mimarı Koca Sinan'ın öğrencileriymiş. Hindistan'ı gezmeye gelenlerin en çok uğradıkları yer Agra şehrinde bulunan Tac Mahal. Kesinlikle görülmeye değer.
Dünyada yenilebilecek en güzel gıdalardan bir tanesi bu. Aslında yenilebilecek değil, içilebilecek bir gıda. Hindistan cevizi tam olarak olgunlaşmadan koparıldığı zaman içindeki sütü çok verimli, çok tatlı bir şerbete dönüyor. Çok lezzetli, vazgeçilmez bir içecek. Tavsiye ediyorum.
Adını bu ülkeden alan Hindistan cevizi, palmiyegiller denilen uzun boylu bir ağaç türünün meyvesi. Hoş bir kokusu var, çok da vitaminli. Olgunlaşmışı da tatlıların vazgeçilmezi.
Bombay'ın ortasında bir botanik parkındayım. Burada binlerce ağaç ve çiçek türü yetişiyor. Ee, şehrin de nefes almasını sağlayan güzel bir park.
Bu parkın adı Hanging Garden, yani asma bahçe. Hindistan'ın pek çok yerinde rengarenk çiçeklerle dolu bu bahçelerden görmek mümkün. Tropikal iklimde hava sıcaklığı on derecenin altına pek düşmüyor. Bol yağış aldığı için her taraf yeşil mi yeşil. Hindistanlı çocuklar da tropik bitkilerin bulunduğu yemyeşil bahçelerin içinde kriket oynuyorlar. Kriket bir takım oyunu. Tahta sopalarla topa vuruluyor, hızlı olan kazanıyor. Herkes kriket oynuyor, gülüyor, eğleniyor. Ve ailenizin fotoğrafçısı Gezgin abi. Gülümseyin.
Hindistan'da bu bisikletler taksi olarak kullanılıyor. Şimdi bir de ben deneyeyim bakalım.
Gezgin taksi yollarda. Üç tekerlekli bu araçlara rikşa deniliyor. Hem pedallısı hem de motorlusu var. Bisikletli olanların tabiata bir zararı yok. Motorlularda ise yakıt olarak doğal gaz kullanıldığı için hava kirliliğine sebep olmuyor. Rikşalar taksi olmak dışında okul servisi olarak da kullanılıyor.
Gezgin abi bu işi sevdi. Taksicinin de keyfi epey yerinde. Fillerle gezmek de mümkün Hindistan'da. Gezgin abi bundan hiç mahrum kalır mı? Tabii ki kalmaz.
Cennet ne yapsın? Çok güzel ya. Hortumu benim kadar görüyorsunuz, boyumdan daha büyük. Birçok ihtiyacını bu hortum ile hallediyor. Ne? Çok şefkatli ve güzel bir hayvan. İnsandan bayağı büyük.
Filler çok güçlü oldukları için yüzyıllar boyu ulaşım ve yük taşıma vasıtası olarak kullanılmışlar. Asya ve Afrika fili olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Bu süslenip püslenmiş olanlar Asya filleri. Buradalar çünkü onların ana vatanı Hindistan. Bu ülkede gezerken her an bir file rastlamak mümkün. Cana yakın hayvanlar oldukları için çok seviliyorlar. Her biri yaklaşık beş ton ağırlığında. Yani beş ton eşittir beş bin kilogram. Bu da yaklaşık dört arabanın ağırlığına denk. Fillerle ilgili ilginç bir bilgi. Zıplayamayan tek memeli hayvan filmiş.
Bu Tac Mahal'de, bak ben Tac Mahal'deyim şu anda. Yeni Delhi'deyim. Bombay'dayım. Bak görüyor musun? Bak. Yakışıklı çıkmış mıyım? Ne diyorsun?
Dünyadan kısa kısa. Şimdi kısa bir süre için Özbekistan'a gidip geliyoruz.
Hı? Onlarla birlikte git. Şu an Özbekistan'da e, Semerkant'tan Taşkent'e ilerliyoruz. Yanımızda bir yol arkadaşımız var. Aslında dört yol arkadaşımız var. Bir ablamız, bir kardeşimiz, iki tane de sıpamız var. Bir eşek, bir de sıpa. Hı? Tamam.
Bakalım İstanbul'dan Hamza Burak Hindistan'la ilgili en çok neyi merak ediyormuş?
Gezgin abi, Hindistanlıların alınlarında neden <clears throat> nokta var?
Bu işaretlere bindi deniyor. Çeşitli boyalar kullanılarak yapılan bindiler, nokta, damla ya da daha başka şekillerde olabiliyor. Hindu inanışıyla bağlantılı olan bu süsleri turistler de kullanıyor. Sen de dünya ile ilgili merak ettiğin şeyleri web sitemize gönder. Gezgin abi senin için araştırıp bulsun. İşte geldik sözlük bölümümüze. Dilimiz Hintçe.
नमस्ते। नमस्ते।
Yani merhaba.
शुक्रिया। शुक्रिया।
Yani teşekkürler.
आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है?
Yani kaç yaşındasın?
Tata. Tata.
Yani hoşça kal.
Diller farklı olsa da oyun ve eğlencenin tadı aynı. Bir başka mekanda, bir başka ülkede görüşmek üzere.
Bay bay karo babu, bye.
Bay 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 bay.
Bye.
İşte bir sonraki program için Gezgin abinin çektiği fotoğraflar. Sence burası hangi ülke olabilir? Tahmin et. Cevabını gezgin abi nokta t v adresine gönder. Birbirinden güzel hediyelerden birini de sen kazan. Tata! Yani hoşça kal.
Aynı dili konuşmasak da hep güle oynaya. Anlaşır, anlatır, keşfederiz yan yana. Farklı diller, farklı renkler, izleriz başka ülkeler. Gezgin abi.